Selamlar, ben Pantreme. Bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı etkinliği için küçük bir video serisi yapıyorum ve bu video serinin dördüncü videosu olacak. Dördüncü haritamız Grafton Farmhouse. Grafton Farmhouse'da 20 adet bal kabağı şekeri ve 12 adet bal kabağı feneri mevcut. Hemen hızlı bir şekilde haritaya girelim. Etkinlik hakkında detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar serinin ilk videosunu izleyebilir. Maalesef dışarıda şu an şiddetli yağmur yağıyor. Ancak dışarıda herhangi bir şekilde bal kabağı feneri olmayacağından ötürü ben bu haritada görevleri rahat bir şekilde yapabilirim. En azından şiddetli yağmurda da nasıl yapıldığını siz de görmüş olun. Çünkü bazı haritalarda bal kabağı feneri dışarıda spawn olmuyor. Grafton da bunlardan birisi. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi şiddetli yağmurda olmamasının sebebi şiddetli yağmurun mumu hemen söndürüyor olması. Ama dışarıda bal kabağı feneri spawn olmayacağı için içimiz rahat bir şekilde oynayabiliriz. 20 tane şeker var dedik. Birisi hemen kamyondan çıktığımızda sizi taşın üstünde bekliyor. İkincisi merdivenin yanında girişte kapısının önündeki. Üçüncü ve dışarıdaki son şekerimizle arka kapıya doğru gidelim. Direkt haritaya girdiğinizde direkt arka kapıya yönelip buradaki kapının yanından hemen alabiliyorsunuz. Ve dışarıda herhangi bir şekerimiz artık yok. Dördüncü ve beşinci şekerimizi oturma odasından aldık. 6, 7 ve 8. şekerimiz ise living bedroom odasında bulunuyor. Şöyle 7 ve 8. şekerimiz ise bu küçük oda içerisinde. 9. şeker utility odasında, hemen kapı arkasında. Master bedroom ve mutfakta herhangi bir şekilde şeker mevcut değil. 10. ve 11. şekerimi hemen alıyorum. 12. ve 13. şekerim ise yemek odasında bulunuyor. Şöyle. Mutfakta ve yatak odasında yok dedik. 13 tane balkabağı şekerini dışarıdakiyle birlikte arkadaşlar alt kattan aldık. Alt kattaki şeker sayısı 13. Üst kattaki şeker sayımız da 7. 14, 15 ve 16. şekerimiz upstairs hallway dediğimiz bölümde. 17 ve 18. şekerimiz bebek odasında. Ve son olarak 19 ve 20. şekerimiz ise en dip odada bulunuyor. Şöyle 19 ve şöyle 20. Şu anda şekerleri toparladık ve oyun bize artık şeker kalmadığını belirten bir ses efektiyle uyarattı. Şimdi 12 tane balkabağı fenerimiz mevcut. Nekromansimiz yokmuş, bu üzücü. Bir tanesi hemen ikincisini de masanın üzerinde yakalım. Üçüncü fenerimiz upstairs hallway'de, dördüncü fenerimiz üst kattaki banyoda ve üst kattaki son fenerimiz ise bebek odasında bizi bekliyor.
Sıra geldi alt kattaki fenerleri yakmaya. Son 7 fenerimiz kaldı. <clears throat> Midem biraz rahatsız, kusura bakmayın. <laughs> Şöyle 6. fenerimizi yakıyoruz. 7. fenerimizi yakalım. 8. fenerimiz mutfakta. 9. fenerimiz ise burada. Hemen şalteri de açalım. Hayır, sanırım burada. Evet. Müzik kutusu mu var acaba? Hayır. Evet, aynamız varmış. 10. fenerimiz oturma odasında. 11. fenerimiz Twin Bedroom'da. 12. fenerimiz arkadaşlar Master Bedroom'daki sol odada. Zaten videoyu izliyorsunuz. Yerlerini görüyorsunuz. Şöyle son fenerimizi yaktık ve artık yapmamız gereken tek şey hayaletin fotoğrafını çekmek. Gördüğünüz gibi şiddetli yağmurda Grafton haritasında dışarıda herhangi bir şekilde fener spawn olmadığı için görevi rahat bir şekilde yaptık. Eğer dışarıda olsaydı balkabağı feneri, atıyorum şu kapının önünde, gördüğünüz gibi pat, mum hemen söndü. Bakın tekrar yapıyorum. Dışarı çıktığım an mum sönüyor. Şimdi ben hemen iki tütsü bir fotoğraf makinesi alıp geliyorum. Hayaletin fotoğrafını çekmemiz için gereken eşyaları kamyondan alalım. Çakmağımız içeride olduğu için. Şimdi ben şöyle bir çok klişe olan bir safe'e bakacağım. Birkaç güncelleme önce burayı kapattılar sağ olsunlar. Kinetic Games ekibi. Evet, burası müsait değil. Ama ben burada saklanabileceğimi düşünüyorum. Buraya bir tütsü attım. Çok çok hayaleti looplarız yani. Önemli değil. Amacımız hayaletin fotoğrafını şipşak çekip kaçmak. Şöyle. Hayalet fotoğrafını çekmeden önce ya da lanetli eşyayı kullanmadan önce lanetli eşyaların fotoğrafını çekmeyi alışkanlık haline getirmenizi öneririm. Ben şöyle göz ucuyla bir safe bakayım da Grafton'da safe'leri çok hatırlayamıyorum. Burada zaten safe olacak bir alan yok. Çünkü hayalet mutfak tarafından hunt'a çıkacak. Ve safe burada mevcut. Güzel. Ama buraya gelmeyeceğim ya. Hayır. Dediğim gibi yukarıdaki dolabı kullanabilirim hala. Ben yine aynayı yukarıda kullanacağım. Her zaman yaptığım şeydir. Üst kattaysa alt katta, alt kattaysa üst katta her zaman lanetli eşyayı kullanırım. Bakalım. Kendisi mutfağın arkasında oradaymış. Gerçekten bu ses ayarına tilt oluyorum ya. Aynayla yukarı çıkıyorum, aynanın sesi boğuluyor. Yani çok saçma. I'm over here. Aa, hayaletimiz Diyojen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayalet fotoğrafı çektik. Ya Diyojen, çok teşekkür ederim sana gerçekten ya. Hiç safe'i kullanmamın hiçbir önemi, hiçbir şey kalmadı, anlamı kalmadı. Okey. Grafton haritasını da bu şekilde bitirmiş olduk. Diyojen çok kolay ama yer yer çok zor bir hayalet. Onu looplayacak bir yer bulamazsanız Ya çok gerçekten bu bal kabağı kafalarına çok yakışmış gerçekten. Zaten gerçekten zaten arkadaşım birisi ağzıma alıştırdı sağ olsun zaten gerçekten diye diye. Neyse şaka bir yana, gördüğünüz gibi şiddetli yağmurda Grafton haritasında görevi tamamladık. Ve hayaletin fotoğrafını çektiğimizde ses efektlerini duydunuz. Hayaletimiz Diyojen. 2 tane saat kulesi de yapmışız bu arada. İster istemez. Diyojen'in gelmesi çok iyi oldu. Gerçekten içim rahatladı. Pardon. Evet. Dördüncü serinin dördüncü videosu da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki haritamız Willow Street House olacak. Lanetli Willow, sevmediğim Willow, nefret ettiğim Willow Street House. O zaman Willow Street House videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben Pantreme. Bye bye.